Herkese merhabalar. Bugün Clash of Clans'ta klan savaşlarının yepyeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün Can You Touch Me klanındayım arkadaşlar. Uzun bir süre bu klanda kalmayı düşünüyorum klan savaşları videoları için arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere Can You Touch Me klanı Türkiye'nin sayılı 13 level klanlarından bir tanesidir ve tam bir savaş klanıdır arkadaşlar. Ve şu an açıklama kısmında, duvarın açıklamalar kısmında klanın sadece 3 yıldız uzmanları mücadele ordusuna istek atsın lütfen. Sadece TH9 alımı vardır. Heromin 20-20, Barbar Kral 20, Kraliçe 20 olmak üzere alımları vardır klan arkadaşlar. Eğer kendinize klan savaşlarına güveniyorsanız bekleriz klana. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar geçmiş savaşlardan savaşlar izleteceğim ta ki güncel savaşlara gelene kadar. Şu an ben Kraliçe 40'a doğru serisi diye bir seri yaptığımdan dolayı klan savaşlarına uzun bir süre ara verdiğimden dolayı arkadaşlar biraz paslanmışım klan savaşlarında. Bir süre bu klanda kalıp kendimi geliştirmeye çalışacağım. Hani o yüzden canlı saldırılar pek izletemeyeceğim size arkadaşlar. Ama gerçekten abilerimizin yaptığı savaşlar mükemmel. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hani şu an izleteceğim zaten birazdan sizlere. Şu an gördüğünüz üzere 118'e 98 alınmış bir galibiyet var bu savaşta. Ve burada bir numarayı üçlemişler. 2 ve 3'ü üçleselerdi arkadaşlar 120'lik 120'de 120 yapacaklardı. Şu an bir tekrar diyelim. Bu arada arkadaşlar oyuna bakım geldiği için tüm savaşları izletemeyeceğim. İlk 5'in saldırılarını izleteceğim ama ilk 5'te efsane saldırmış. Şu an gördüğünüz üzere köy binası 11 ve max seviye arkadaşlar. Yani bunu üçlemek gerçekten çok çok zor arkadaşlar. Bunu üçleyebilmişse arkadaşlar helal olsun. Kim üçlemiş? Ability. Şu an abilerimizin ismini bilmediğimiz için Ability diyen nickname ismiyle şey yapacağım. Nereden saldırdı? Üstten saldırdı. Golemini bıraktı. Şu an bir minyon da bıraktı oraya. Güzel. Biraz yaklaştırayım. Kral kraliçesine bıraktı, gayet iyi. Yukarıdan atıcılarını bıraktı. Orayı da temizlemek için. Gardiyanı da yolladı arkadan, güzel. Şu an duvar yıkıcılarının arayı açıyor. Barbar Kral'ın canı iyice gitti. Şu an klan kalesinde çıkardıktan sonra arkadaşlar Barbar Kral'ın özelliğini kullandı. Son saniyede arkadaşlar Barbar Kral'ın ölmesine kala son saniye bizim bu büyük koruyucunun özelliğini kullandılar arkadaşlar. Şu an gayet iyi gidiyor. Köyün %25'ini aldı hemen hemen. Hala kraliçesi yaşıyor. Kraliçesinin özelliği de duruyor arkadaşlar. Bu çok iyi bence. Şu an özelliğini de kullandı. O X yayında alacak mı? Pardon, almadı. Gitti diğer tarafa. Güzel. Şu an tazısını bıraktı. Arkadan balon. Tekrar buradan da tazıyı bıraktı. Balon. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Uzaklaştıramadım. Şuradan bir tazı daha bıraktı arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şu an içeri iyice girdiler. Balonlar iyice girdiler ve dondurma büyüsünü tam cehennemin olduğu ve Tesla'ların olduğu yere yolladı. Şu an hala bir tazısı yaşıyor. Bu gayet iyi olduğun için. Şu hava taktik uçağını bir an önce indirsinler. Hava taktik uçağı gerçekten bela arkadaşlar. Elinde hala birkaç tane balon bırakmıştı. Bu balon bırakmasının ne sebebi? Şu köşelerde kalan savunma hatlarını temizlemek için arkadaşlar.
Bu iki sayı şeylere, köpeciklere kilitlendi. Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya kilitleniyor. Değişik. Ve onu da aldılar. X yayını da aldılar arkadaşlar. Süper oldu. Şu an o köpecik arkadaşlar barbar kralı alacak. Şu Clash of Clans'ın bir şeyi vardı. Gösteri filmi vardı. Oradaki hani Tazı'nın ilk geleceği vakitler arkadaşlar. Tazı'nın tanıtımını yapmışlardı. Oradaki videoya benzedi arkadaşlar. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Şu an gördüğünüz üzere çok güzel üçledi ya. Ben hayran kaldım. Gerçekten tebrik ediyorum buradan Ability arkadaşımızı. Gerçekten süper saldırmış. Eline sağlık diyorum. Mükemmel yani. Böyle balon saldırısı da herkesin yapabileceği bir saldırı değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şu an köpecikler Barbar Kral'a doğru gidiyorlar. Bakayım oraya aldılar, güzel. Biraz hızlandırayım burayı. Hızlandıralım. Bu arada hastayım arkadaşlar. Özür dilerim, burnum tıkanmış. O yüzden sesim biraz değişik gelebilir. Orayı 3 dedikten sonra 3. yıldızını da alıyor arkadaşlar. Gerçekten helal olsun diyoruz. Şu an gördüğünüz üzere ordusu bu arkadaşlar. Ordusu da mükemmel bir ordu. Tam bir tazı balon saldırısına uygun. Ben de köy binası 11 olayım. Ben de yapacağım böyle saldırılar arkadaşlar. Şu an ikinci numaranın saldırısı var. 99'da kalınmış bir saldırı. Gerçekten çok üzüldüm şu an 99'da. Ve şu an savaşları ilk defa sizlerle birlikte izliyorum arkadaşlar. 99'da kalınmış bir saldırı arkadaşlar. Şimdi üstten balonları bıraktı. Bakayım başka saldırdığı yer yok. Hemen hız büyüsünü attı. Orada amaç X yayını ve klan kalesini çıkarmak. Şimdi bir de kraliçe yürüyüşü yapacak oradan. Kraliçeye bıraktı. Öfkesini bıraktı. Diğerinin adını unuttum ya. Bu büyük koruyucuyu da bıraktı arkasına. Amaç oradaki hava savunmasını almak arkadaşlar ve klan kalesini indirmek. Alabiliyorsa da X yayını da almaya çalışacak. Gitmedi, sıkıntı yok. Oradaki kral kraliçeyi alsın, özellikle kral kraliçeyi arkadaşlar. Hava saldırılarında beladır. Unutmayın bunu, kraliçeyi öldürmek burada asıl mesele o ve alabildiğimiz kadar hava savunmasını indirmek arkadaşlar. Şu an büyük koruyucu ölmek üzereyken hemen özelliğini bastı. Şu an o balon alacak, orayı aldı. Şu an hala gidiyor gayet güzel bir şekilde. Çok profesyonelce gidiyor arkadaşlar. Şu an o Barbar Kral da indirecek. Hadi 20, gerçi Barbar Kral 21 seviye, biraz düşük kalmış rakibin. Ama 99'da kalması gerçekten çok kötü. Yani ben ana bacı söverdim herhalde. Bilmiyorum yani ne yapardım o an. Elimde telefon olsaydı kırardım herhalde. Tekrardan bir öfke büyüsünü yolladı oraya. Öfke büyüsüyle iyice gidiyor diğer hava savunmasına kadar arkadaşlar. Şuradaki iki hava savunmasını kraliçeyle ve gardiyanla aldı arkadaşlar. Balonlarını bıraktı. Taktik hava uçağı da açıldı bu arada. Hemen oraya bir hız büyüsünü yolladı, gayet güzel. Umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar oradaki saldırı taktiğini. Şu gerçekten hava patlatıcısı bela oldu. İndirebilse indirecek de indiremiyor bir türlü.
Şimdi tazıyı bıraktı oradan. Uzaktan bıraktı ki o yol üzerindeki arkadaşlar tüm mayınlarını temizlesinler. Şu an hemen bir öfke daha bıraktı oraya. Cehennemin üstüne de bir dondurma bıraktı. Şu an tekrardan tazıyı bıraktı. Arkasından balon bırakacak. İki tane balonu kalmış. O iki balonu bence şeye doğru bırakmasını tavsiye ederim. Büyücü kulesine doğru. Aynen onu da oraya bıraktı. Ben de olsam ben de öyle yapardım. Hala kraliçesi yaşıyor arkadaşlar ve özelliği duruyor arkadaşlar kraliçesinin. Bu arada barbar kralı yokmuş. Uyuyormuş barbar kralı Özgür abinin. Özgür abiyle bu arada bayağı bir konuştuk. Bana bayağı bir yardımcı oldu. Buna buradan teşekkür ederim Özgür abiye de. Şimdi gördüğünüz üzere hala iki tazısı yaşıyor. Gerçekten çok iyi savaştı. Askerlerin çoğu duruyor. Hala elinde iki minyon var. Minyon dal kavuk fark etmez. Şu an kraliçenin özelliğini kullanacak birazdan ve bastı. Basamadı mı? Niye basamadı? Ben basacak diye umut ediyordum. Ama baksanız arkadaşlar bu hava patlatıcı köpecikler, hava patlatıcısı diyorum ya. Köpecikler gayet iyi iş yapıyor burada. Şöyle biraz hızlandırayım. Oradan köy binasında alaraktan tek bu kaldı ya. Bu. Nasıl onu alamadı? İçim yandı ya. Gerçekten geçmiş olsun diyorum. 99'da kalmış. Keşke üçleseydi. Hak ediyor yani, üçlemeyi hak edecek bir saldırı gerçekten arkadaşlar. Buradan 3 numaranın saldırısını da izleteyim size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan tekrardan bir köy binası 11 var. Şu ana kadar hep köy binası 11 izlettim arkadaşlar. Köy binası 11 nasıl üçlenir onu görün diyecektim de bu da 2 yıldız kalmış bir savaş. Ama sıkıntı değil, gerçekten hak ediliyor. Üçlemeye hak edilecek savaşlar yapıyorlar arkadaşlar. Şu an hemen hızlandırayım. Hızlandırmayayım yani başlatayım savaşı. Şu an buradan ben olsam nereden dalardım? Gerçekten bilmiyorum. Şu üstten dalmayı tercih ederdim ya da alttan dalmayı tercih ederdim. Çünkü kraliçe de orada ve klan kalesi de yakın oraya. Ama direkt girmeyi, güdümleme girmeyi denemiş arkadaşlar. Şu an hemen dondurma büyüsünü de attı. Aa, orada boşluk mu varmış? Görmedim bunu ben. Boşluk varmış orada. Hadi bakayım. Oradaki hava savunmasını da aldım, mükemmel. Mükemmel. Gerçekten heyecanlandım bir an. Oradaki hava savunmasını aldı. Gerçekten çok güzel saldırdı. Şu an tekrardan bir bebek ejder bıraktı orayı temizlemesi için. Orayı da golem bıraktı. Duvar yıkıcılarla açıyor orayı. Klan kalesini çıkardı, güzel. Klan kalesini çıkardıktan sonra zehir büyüsünü atıyor ve kraliçeyi, kralı ve gardiyan. Şimdi bize bir isim, gardiyanı bir isim bulalım ya. Unutuyorum sürekli söylemeyi. Şu an bir öfke büyüsü attı. Arkasından atıcılar da var. Atıcılarla gerçekten çok iyi iş yapacağını düşünüyorum. Atıcı balon saldırısı sanırsam bu saldırı taktiği arkadaşlar. Şuradan hadi bakayım. Kraliçeyi alabiliyorsalar mükemmel olacak. Kraliçeyi de alsınlar en azından. Ama oradaki şu X'in yanındaki hava savunmasını da alacaklar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir tane hava savunması kaldı. Ama buradaki amaç hava savunmalarını öldürmek. Hava savunmaları dışında arkadaşlar şu köy binasının olduğu yerden içten girebilmek arkadaşlar. Son en köşeden bıraktı tazısını oradaki hava mayınlarını temizlemek için. Şu an gayet iyi, bir tane hava mayınını temizledi. Hemen hız büyüsünü attı oraya arkadaşlar.
Hız büyüsünden sonra bakayım bir dondurma daha attı, güzel. Güzel, hadi bakayım girin içeriye. Bu hava patlatıcılar gerçekten bela arkadaşlar. Ben bile sinir oluyorum şu an. İzlerken sinir oldum. Ve savaş esnasında herhalde söverdim o an. Şu an içeriye doğru iyice girmeye başladılar. Oradaki cehennem kulesini aldılar güzel. Hava patlatıcısını da aldılar o sıra arkadaşlar. Şu an bakayım bakayım nasıl girmiş. Kraliçenin özelliği keşke olaymış da iyi olacaktı. Şu X'e biraz bela olmuş diye tahmin ediyorum. Gerçekten çok iyi saldırı yapmış bu arkadaşımız da. Emre'ymiş bu arada. Emre abi herhalde büyüktür benden. Klan en küçüğü benim büyük ihtimal arkadaşlar. Aa, hadi onu da aldılar. Kraliçeyi de aldılar. Şu iskeletler gerçekten baş belası arkadaşlar. Şu an o şeyi de alacaklar. Hava soğumasını da alacaklar. Hadi hızlandırayım bakayım. Güzel ya, iyi saldırı yaptı. Gerçekten hakkını verdi saldırısının. %90'lık bir yüzdeyle aldı savaşı arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. Şurada tekrar mevcut değil. Arkadaşlar dikkat ederseniz hiçbirinin tekrarı mevcut değil. Tekrarlar mevcut olmadığından dolayı izletemeyeceğim. İlk 5'in saldırısını izleteceğim. Köy binası 11'de nasıl savaşılır? Başlık da bu olacak arkadaşlar. Şu an 5 numaradan tekrar Özgür abi. Bu sefer 99'da kalmamış. Üçlemiş arkadaşlar. Hadi izleyelim saldırısına bakalım nasıl saldırmış. Klana ilk geldiğim zaman bir mücadele atmıştı. Köyümü de üçledi. Benim köyümü de üçledi. Gerçekten mükemmel saldırdı. Tekrardan bir kraliçeyi bıraktı oradan. Kraliçeyi bakayım. Şuradan bir balon bıraktı. Klan kalesini temiz çıkarmak için. Hemen duvar yıkıcılarla orayı açıştı güzel. Ben bile heyecanlandım bir an açamayacak diye. Hemen öfke büyüsü bıraktı. Oradan gardiyanı da bıraktı. Bakayım alacak mı ejderi? Aldı. Ejderi gayet güzel bir şekilde aldı. Şu an içeriye girdi. Her iki heromuz da kahramanımız da içeriye girdi. Bana heyecanlanmaya başladım. Bakayım nasıl düşmüş bu köy. Bu köy düzeni biraz arkadaşlar sıkıntılı düzenler. Kara saldırısında. Ama hava saldırısı yapmış. Bakayım nasıl yapmış. Bir balon kalmış. Tam ölecekken arkadaşlar son anda şeyin özelliğine bastı. Gardiyanın özelliğine bastı. Daha kraliçemizin özelliği duruyor. Kraliçenin özelliği durması demek arkadaşlar gerçekten büyük bir avantaj demektir. Yani bunu unutmayın. Şimdi gördüğünüz üzere X şuradaki hava savunmasını almasını bekleyecek mi? Bakayım, aldı. Gerçekten güzel. Orayı aldı. Şimdi ta buraya kadar gidecek arkadaşlar. Hani şuradaki hava savunmasına kadar gidecek. Oradaki tüm mayınları temizleyecek. 3 tane tazı şu an var. Bakayım 3 tazıyla balonlar. Balonları attı. Şuraya bir hız büyüsü daha, dondurma attı. Pardon, dondurma büyüsünü söyleyecektim hız büyüsü yerine. Bir öfke büyüsü attı. Hava patlatıcısını aldı. Güzel. X yayını alacak. Ve oradaki cehennem kulesini de bir an önce alacaktır. Aldı güzel. Şimdi tekrardan bir hız büyüsü attı. Şu an hava patlatıcılar diyorum. Hava mayınları, tazıları patlatıyor arkadaşlar. Şu an içeriye doğru gidiyorlar. Bakayım oradaki cehennem kulesini alacak mı?
Hadi al. Aldı vallahi, helal olsun, aldı. Gerçekten aldı. Şimdi bakayım orayı da temizledikten sonra şurada şeyler, şifacılar kalmış. Gerçekten üzüldüm şifacılara öyle kalmasına. Şimdi oradaki balon topu da aldıktan sonra işimiz rahat. Herhangi bir savunma kalmadı. Burada en güzel şekilde bu elimize kalan okçu olsun, minyon olsun, onları en güzel şekilde dağıtmak olacaktır. Çünkü zaman burada 26 saniyesi kalmış, daha %86'da yani. Şu an en güzel şekilde atmaya çalışacaktır. Hızlandırayım. Helal olsun valla, çok iyi iş yapmış ya. Nasıl üçlemiş merak ettim. He doğru, köy binasının canı çok azdı. Son saniyede üçlemiş diye tahmin ediyorum ama gerçekten çok güzel bir saldırı yaptı. Özgür abiyi de buradan tebrik ediyorum. Eline sağlık diyorum. Hak etmiş saldırısını yani. Saldırının hakkını vermiş yani. Buradan bakayım başka var mı? Yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere köy binası 11'de nasıl savaşılır gördüğünüz arkadaşlar. Hani gerçekten hakkını vererekten savaşıyorlar ve mükemmel savaşıyorlar arkadaşlar. Yani direkt üçlemeye yönelik savaşıyorlar. Yani yok bizim gibi 2 yıldız alayım kurtarırız bu savaşı gibimsi değil. 3 yıldız arkadaşlar. Zaten klan duvarında gördüğünüz 3 yıldız 3 yıldız alabilecek arkadaşları bekleriz diye. Gerçekten haklarını veriyorlardı saldırılarının. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar klan savaşı videomu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.